Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Make More oynayacağız. Böyle dokun diyor. Dokunuyorum. Evet. Dokunuyorum. Full doldu. Dokun diyor. Arkadaşlar ben bunu dört parmakla oynuyordum. Bu arada videoya hoş geldiniz. Kanala abone olup ve videoya like atmayı unutmadıysanız, unuttuysanız artık ben ne diyeyim ya. Dört parmakla basın diyor. Şu an çok fazla dır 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 diye ses çıkmış olabilir. Oğlum dört parmakla niye bastırıyorsun ya? Yeni bir tane eleman alamıyor muyuz? Allah Allah. Ben yeni eleman almak istiyorum. Kaç lira lan? Kaç lira oğlum bir eleman? elli lira. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Yapacağız. Hah, bir tane eleman alacağız artık ya. Justice. Tuk. Might. Jenny. Agent. Pam. mister Block. yirmi M B Santa falan diyor. mister Shot. Mutti. Bu en fazla olduğu için bunu hemen alıyoruz. <laughs> Bas abicim, bas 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 bas. Evet arkadaşlar, altı bin izlenme olduk. Bunun için sizlere çok teşekkür etmiş bulunmaktayımdır. Bunu açıyoruz. Hadi bakayım. Start diyoruz. Tamam, bir tane daha eleman alalım. iki yüz. Ayıp ediyorsun bak. George. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi bakayım. Oyuncak üretmeye başladık. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Adamsınız lan siz. Hoppala. Bir tane eleman alabiliyoruz bu sefer. Aa, Mate de üçlükmüş. Almış olduk yani. İyidir, hoşdur. Mate yani hoşdur. Yani geçemiyoruz. Buraya bakalım. Bir de buraya bakalım. Multiplayer ne lan? Hah, bir tane hediye gelmiş. Ne? Bakıyoruz. beş beş kat para. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Make more, make more. Make more diyor bize. Ee, yeni eleman alacağız.
Aha mister Block. Gel bakayım. Bir de şunu güçlendir. Hadi bakayım. Ama nasıl? Bir tane doları verdi bize. Bu ne? Güçlendir diyor. Masayı daha fazla yap. Bu neymiş? Oo, yirmi kat hızlı. Hadi bakalım. Hadi oğlum geçelim şuraya. Şuraya geçeceğiz. Ondan sonra eleman alacağız. Hadi. Bu arada ben bu oyunu önceden oynuyordum. Önceden oynamadığım bir oyunda yok benim yani. Ben sana söyleyeyim yani. Bu ne? Şunu seçiyorum. Kırmızı. Hadi lan ne vereceksin? Oley. İki tane para verdi. Puh. Oldu mu lan bu? Param hiç yoktu. Vay on beş x ne? He, hızlandırıyor. Siz öyle çalışadınız. Ya da yok lan, ben sizi güçlendireyim. Ben. Vur oğlum. Vur. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur hadi. Vur. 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 Hadi. Vur. Vur oğlum. Vur. Vur. Sağ kuruşu indir. Hadi bakalım. Şu an full eleman odaklıyız. Güçlük yok mu? Ben bir tane bunu alayım bari. Ee, bin paraya güçlendirebiliyoruz. O zaman bin para kasalım. Ah, bir tane daha hediye kutusu. Çok teşekkürler. Oo, beş kat para. Öyle diyorsun ha. Tamam. Hadi bakayım. bin iki yüz geldi şimdiden. Bu arada arkadaşlar size videoyu doğru doydurdum. Sonra video atamayabilirim. Yok e, o zaman demeyin. Yok efendim neden video atmıyorsun? Yok ilk önce videoyu atmaya başladın sonra niye atmıyorsun? Ping falan dersiniz. Demeyin. Hadi bakalım. Başlıyoruz. yirmi kat daha hızlı. Hadi. Hadi canlarım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Yaparsın sen. Yaparsın. Yaparsın. Yaparsın aşkım. Hadi oğlum. Herkes gülüyor. Herkesin e, yüzü masum dolu. İşte iyi. Yüzü gülüyor. Tamamdır. Yeni adam için üç bin para biriktirmemiz gerekiyor. Biz hemen paramızı biriktirelim. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Ben bugün bu üç bin parayı, bu üç bin oldu biriktireceğim.
Hoppa. Eleman alıyoruz hemen. Aman al şunu ya. Cellat. Bu arada cellat dedim, aklıma Clash Royale geldi. Ah ne günlerdi. O otuz kat daha hızlı çalışacaklar. Hadi bakalım başlayın. Tamamdır. Buradan bir şey tamamlamışız. Al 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 al. Bu ne? Bin tane şey üret demiş. Herhalde bin tane doldurmuşuz. Ha, aynen. Bin tane şu şeylerden üretmişiz. Elemanların ürettiği şeylerden yapmışız. Yani biz her zaman üretkeniz. Bakalım kaç golda? sekiz bin gold. O da fazlaymış be. Hadi oğlum. Vur oğlum. Vur. Vur. Para mı istiyorsun lan? Al bakayım. Bak yüzüğü onun. Hadi. Bin Amerikan doları kazandık. Para, para kazanmalıyız. Para para. Burada ne güne duruyorsunuz be siz? Hadi oğlum. Vur. Vur oğlum. Vur. Vur oğlum. Vur. Sağ kuruşu indir. Adamsın. Vur oğlum. Vur. Ben bunda elmasa kadar gelmiştim arkadaşlar. Siz de indirip benimle kapışabilirsiniz diyeceğim ve bunu böyle basacağım. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir tane hediye çıksa da böyle hızlansa. Oğlum keşke başka bir şey isteseymişim he. Ha, bir, bir tane dokunuşta on x büyütüyor. O zaman basıyoruz. Bakın ben bir tane dokunuyorum, yarısından fazlası doluyor. Oley. Hadi bakayım, bin altı yüz dolar da buradan geldi. İlk defa çıkmış bir şey bu. Hadi oğlum. Vur oğlum. Vur. Şimdi bizim bak bin dört yüz tane falan, altı tane işçi al diyor. Başka bin k para biriktir diyor. Başka başka da bir şey yok. beş tane de Golden Duck tamamla diyor. Big Boss ne? Tamamla, tamam tamamlayacağız da uşağım da. Ulan sen de neymişsin böyle çetin ceviz. Hah, paramız geldi. Hadi bakayım. Make more diyor. Bunu yapacaksınız diyor. Bir tanesi diyor bana diyor yirmi dört para kazandıracak diyor. Neyi güçlendirelim? O piti piti, karamele sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Cellat. İki saat bunun için beklettim arkadaşlar sizi. Bu arada son videomu hala izlemedim mi ya? Üf, nasıl izlemezsin?
<coughs> altı bin izlenmeye özel bir tane video atmışım. Sen de izle bir ya. Hop, ver paramı. Ver paramı ver lan. Piç. Paramı ver. Param hiç yoktu. Aldım ucundan. Hop, dört bin yedi yüz gold'umuz da oldu. Hop iki, hadi bakayım. Güçlen, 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 güçlen. Ben buna full dört parmak basarım normalde ama şimdi videodayım diye ee, iki parmak basıyorum. Hoppala, bin sekiz yüzü kazandık mı? Kazandık. Adam akıllı olun ha. Aklınızı almayayım. Hop, bir tane hediye geldi. Sonunda bekliyordum bunu derken bir tane yapıp triple üç kat yapıyoruz. Hadi oğlum, bir şenlendik be. Adamsın lan sen. Tıt tırıt tıt tıt. Adamsın lan. Siz yapa durun, ben bir tane adamı güçlendireyim. Hadi bakayım. Tıt tırıt tıt. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi. Hadi. dokuz level. Hadi oğlum. Hadi dokuz level. Adamsın. Devam et. Devam. Adamsın. Tamam. Bir tane daha hediyemiz geldi. Kahve. Bir dakika, ben hemen video izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim ve triple time diyoruz. Ve buradan bir tane alalım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi oğlum. Vur oğlum. Vur. Vur. Vur oğlum. Vur. Vur oğlum. Vur. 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 Vur oğlum. Vur. Hadi. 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 Sağ kroşeyi indir. Sol kroşeyi indir. Vur. Vur oğlum. Vur. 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 Vur oğlum. Vur. Hadi lan, bak adam da kızıyor. Bakın üste bakın, adam kızıyor. Bakın. Kızıyor adam. Heh, tamamdır. Tamamdır. Yeni eleman alalım biz. Tuke diyor. Agent diyor. Pam diyor. mister Shot. Biz Agent alalım. Agent ne haber lan? Bir tane de güçlendirme bastık hemen. Bak Agent sen iyisin ha. Yağmurdan kurtardık seni. Ya. Bakalım şuralara bir adet. Hemen boş ver. Bas oğlum. Bas. Bas. Hadi arkadaşlar. Hadi oğlum. Ne çıktı ne çıktı hemen göster. Adam man adam. Hadi oğlum hadi lan hadi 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 hadi. on yapmadan videoyu kapatmıyorum arkadaşlar. on yapmadan videoyu kapatmıyorum. on yapmadan videoyu kapatmıyorum.
Şu üstteki e, sağ üstteki şeyi on yapmadan kapatmıyorum videoyu. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. on yapmadan kapatmıyorum. Tamam. Kapatacağız ama öncelikle şunu güçlendirelim. Bir de şunu güçlendirelim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın ve bay bay yani.